Efendim?
Anne, Murat kaza yapmış. Eğer umrundaysa haber vereyim dedim.
Ne? Ne kazası?
Bilmiyorum anne, ben de bilmiyorum. Daha yeni gidiyorum şimdi.
Nerede hastanede mi? Nerede? Ne? Fikret?
Ne oldu?
Mustafa'yı söyle arabayı hazırlasın.
Hanımım ne oldu?
Murat kaza yapmış. Murat kaza yapmış. Hadi çabuk ol.
Ne? Allah'ım sen koru. Mustafa!
Deli gibi kullanıyordu. Hayır hiç böyle yapmazdı. Deli gibi kullanıyordu ya.
Hadi gel bir elini yüzünü yıkayalım.
Hayır, hayır, lütfen. Ben istemiyorum.
Süreyya?
Begüm. Begüm kardeşimiz ameliyatta 2 saattir haber alamıyoruz.
Kim? Kim?
Ya Murat kaza geçirdi.
Tamam.
Ne oldu? Çıktı mı?
Yok, yok.
Bir şey söyleyen de mi olmadı?
Olmuyor. Sanki hastane değilsiniz ya.
Tamam, sakin olun. Ben şimdi bir bilgi almaya çalışayım.
Abi.
Akif.
Nedir durum?
Annem nerede?
O çoktan çıkmış, gelmedi mi daha?
Kim söyledi?
Ben söyledim. Ne? Herhalde oğlunun kaza geçirdiğini bilmeye hakkı var değil mi?
Lan oğlum telefonda mı söylenir? Bunun da bir usulü var.
Sen o usulleri evden çekip gideceğini pat diye söylemeden önce düşünecektin. Tam kardeşimiz bu haldeyken değil.
Lan Fikret.
Ne? Yürü oldu, üstüme yürü.
Hastanede kavga edelim.
Siz evde bekleyin, haber bekleyin.
Siz gidebilecek misiniz?
Giderim, giderim.
Anne?
Nasıl oğlum?
Bilmiyoruz anne.
Nasıl bilmiyorsun?
Anne bilmiyoruz.
50 defa dedim size almayın şu motoru diye. 50 defa dedim.
Ya dünden beri barut gibiymiş zaten. Deli gibi kullanmış, Zeynep söyledi. Artık ne delirdiyse bu kadar.
Biraz uzayacakmış maalesef.
Peki bilgi alabildin mi?
Şu an bir şey söylemek için erken. Ameliyatın bitmesini bekleyelim. Dua edelim.
Anne.
Ben size bir sakinleştirici göndereyim.
Anne gel şöyle. Ver çantanı. Hayır, hayır, hayır. Hayır.
Anne.
Oğlum nasıl?
Geçmiş olsun. Nedir durum?
Ameliyatı atlattık. Şu anda yoğun bakımda hastamız. Bacaklarında kırıklar var. Görebildiğimiz o ama sinirlerdeki hasarı görmemiz için hastamızın uyanması gerekiyor.
Uyanacak ama değil mi?
Hayati bir tehlike.
Yok yok, merak etmeyin. Korkulacak bir şey yok. Yalnız bacaklarında sorun yaşayabiliriz. Bu ihtimale şimdiden hazırlıklı olmamızda fayda var.
Nasıl yani?
Yok hayatta ya.
Görebilir miyiz peki?
Maalesef. Tavsiyem bu akşam eve gidip dinlenin. Tek bir refakatçi kalsa kafi. Zaten ben de buradayım, ilgileneceğim. Merak etmeyin siz. Elimizden geleni yapıyoruz. Tekrar geçmiş olsun.
Doktor bey.
Bir şey söylemek için çok erken.
Faruk, ben bu gece buradayım. Esma Hanım da Süreyya da pek iyi görünmüyorlar. İsterseniz siz eve gidin, boşuna beklemeyin, burada perişan olmayın ailece.
Millet, hadi siz toparlanıp gidin. Ben bu gece buradayım.
Ben oğlumu görmeden hiçbir yere gitmem. Bana oğlumu göstereceksiniz. Oğlum. Oğlum. Bak ben geldim. Buradayım. Yanındayım. Oğlum. <laughs> 8 yaşında da kaşla göz arasında bak erik ağacına çıkıvermiştin, hatırlıyor musun? Düştüm, bayıldım. Hastaneye yetiştirene kadar ölüm ölüm dirilmiştim. Ayılınca ben kızmayayım diye. Şaka yaptım diye, şaka yaptım anne, şaka yaptım anne. Ne olursun gene öyle de. Gene öyle de ne olursun. Ben sabahlara kadar ölüp ölüp dirileyim. Yeter ki sen şaka yaptım de. Sabah geleceğim, bana boncuk boncuk gözlerine bakacaksın, tamam mı? Tamam mı? Ellerini öpeceğim. Oğlum. Yeter bana verdiğin bu ceza. Bir de bana acımasız diyorsun. Ah benim haylazım. Ah benim haylazım. Ah benim ateş parçam, ne olur ya Yakma beni. Ne olur yakma beni, ne olur bırakma beni. Oğlum. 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 Oğlum.
Motor nerede?
Ya bilmiyorum.
İsterseniz ben buldururum Esma Hanım.
Anne ne yapacaksın motoru? Murat nasıl söylesene.
Akif motoru eve getir.
Hadi, hadi sen de. Hadi. Sağ ol. Arayacağım seni.
Hadi hayatım sen de git.
Sevgilim, bak ben de kalayım burada seninle ya. İnat etmesene, zaten eve gitsem uyuyamayacağım ben.
Hayatım yüzünü görmüyorsun sen. Bitik durumdasın. Hadi.
Ay, ondan değil ki ya. Aşkım ben sana söyleyemedim. Kazadan önce Murat bizim odaya geldi. Gidiyoruz diye çok mutsuz. Annesi gidiyor diye herhalde beni suçluyor. Yani her şey için beni suçluyor aslında.
Ne alakası var? Seninle hiç bilgisi yok.
Yo, belki vazgeçirebilirdim. Yani çocuk öfkelenmiş sonuçta değil mi? Yani öfkesini kusmak istiyor. Niye bir şey söylüyorum, niye benimle alakası yok diyorum ki. Bırakayım, söylesin ne istiyorsa.
Kendine yapma bunu. Tamam mı? Yapma hayatım, yapma. Kendini de bebeğimizi de üzme. Sen buradaki en masum insansın, bundan emin ol. Emin ol. Murat'a hiçbir şey olmayacak. Bacaklarına hiçbir şey olmayacak. Düzelecek, yürüyecek. Göreceksin bak. Hadi git sen. Hadi.
Anne ne yapıyorsun sen, delirdin mi?
İzin verdiğim güne de buraya geldiği güne de lanet olsun.
Anne.
Ya kadın illa hıncını çıkaracağı, yakacağı bir şeyi buluyor. O aynaya bakmasın da dünyayı yaksın. Ne oldu? Nereye gidiyorsun sen şimdi? Ne oldu?
Faruk'a gideceğim.
Hayır, hayır, hayır. Bana tembih etti. Çok kızar sonra bana. Hayır, hiçbir yere gidemezsin, hayır.
Teyze dur. Teyze ne yapacağım? Kuzu kuzu oturup bekleyecek miyim ya? Böyle bir gecede ben onu yalnız bırakmam. Kusura bakmasın.
Ya.
Güzel haberlerim var. Murat'ı yoğun bakımdan çıkardılar. Birazdan odaya geçecek.
Sevgilim? Ne? Ne oldu? İyi haberler mi var?
Uyanmış.
Gerçekten mi Allah'ım çok şükür. Ay çok şükür. Ay durumu nasıl peki, iyi mi?
Şimdi odasına çıkarıyorlardır. Görürüz.
Ya Allah'ım. Ay çok... Hadi geçmiş olsun.
Ben bir doktoruna sorayım, görebilecek misiniz şimdi?
Ay annemleri ara. Annemleri ara, deliriyorlar şu an çünkü. Hadi.
Alo abi. Nasıl? Gerçekten mi? Tamam abi, tamamdır.
Ne diyor?
Murat uyanmış, odaya alıyorlarmış şu an.
Ah!
Uyanmış mı?
Evet abi uyanmış.
Oh! Allah'a şükür.
Oh!
Murat uyanmış.
Nurgül!
Anne dur, şimdi uyutuyorlarmış, abim sabah gelin dedi.
Benim sabahım oldu. Nurgül!
Hadi gidelim hadi.
Tamam hadi o zaman hadi.
Hadi.
Geç abi, geç geç geç.
Murat.
Faruk hani uyanmıştı.
Karizmayı dağıttık mı abi?
Dağıtmadın. Ama sen bir iyileş. O karizmayı ben dağıtacağım. Ey Allah. Ömrümüzden ömür gitmiş haytanın ettiği lafa bak.
Annem.
Bugün göremezsiniz dediler. O yüzden onları eve gönderdim. Ama az önce arayıp uyandığını haber verdim. Yoldalardır.
İyi, en azından bir araya toplanmışsınız.
Hasar raporun nedir?
Bilmiyorum. Doktorumla konuşmadım daha.
Söyleyemediğim bir şey mi var abi?
Yok be oğlum. Vallahi konuşmadım. Begüm şimdi doktorunu getirecek. Soracağız. Hadi uyu sen. Uyu oğlum uyu.
Nasıl?
Kısa bir süreliğine açtı zaten gözlerini, şu an uyuyor. Siz niye geldiniz ki zaten?
Maalesef haberler biraz tatsız. Korktuğum gibi Murat'ın bacağındaki sinirler hasar görmüş. Murat'ta alt ekstremidede parezi gözlemledik. Yani bir süre yürüyemeyebilir.
Bir süre derken?
Bunun için bir süre veremem tam anlamıyla. Fizik tedavi başlayacağız. Biz elimizden geleni yapıyoruz hızlandırmak için. Ancak bu süreç Murat'ın hem azmiyle hem de sabrıyla çok değişkenlik gösterecektir.
Siz şimdi bana rahat rahat oğlumun yürüyemeyeceğini mi söylüyorsunuz?
Hayır. Geçirdiği kazaya göre ve yaptığım ameliyata göre ben aslında size sevindirici bir haber veriyorum. Çok ucuz atlattık. İlginiz ve desteğiniz hem Murat'a hem bize çok yardımcı olacak. Geçmiş olsun.
Bir sakin olup kendinize gelir misiniz? Doktor imkansız demedi, zaman alacak dedi. Ve destekle olacak dedi. Yani bizim dik durmamız gerekiyor demek.
Benim bir kardeşim yok. Ben kardeşliği sizden öğrendim. Bir parça ekmek için kavga edip ondan sonra çikolatayı paylaşmayı sizden gördüm ben. 4 dakika içinde 4 mevsimi birden aynı masada yaşamayı. Kardeşliğin gel gitti hallerini sizden öğrendim aslında. Siz benden daha iyi biliyorsunuz ki siz aynı masanın etrafında toplandığınız zaman dağıtamayacağınız bulut yok. Tek yapmanız gereken şey o masanın etrafında toplanmak, bu kadar. Ve bence böyle bir zamanda hiç kimse evini bırakıp gitmez. Özellikle de siz Esma Hanım. Biz bir aileysek birlik olmalıyız. Bunu da sağlayan sizsiniz zaten.
Benim oğlum bu vaziyetteyken ben nereye gideceğim zaten? Gidenler düşünsün.
Ben gitmiyorum. Biz de Murat'ı bırakıp bir yere gitmeyiz değil mi Faruk? En azından ben bir yere gitmiyorum. Hı?